Başakşehir Futbol Kulübü Süper Lig'de 11. sezonunu geride bırakırken hedefine ulaşarak sezonu tamamladı. Turuncu lacivertli takım Trendyol Süper Lig 2024-2025 sezonunu 5. sırada bitirerek kuruluşundan bu yana 9. kez Avrupa Kupalarına katılma hakkı elde etti. Başakşehir Futbol Kulübü yaz transfer döneminde Marto Ijalo, Jerome Opoku, Emre Kaplan, Oseynuba, Miguel Crespo ve Ömer Faruk Beyaz'ı renklerine bağlarken ara transfer döneminde ise Yusuf Sarı, Christopher Operi, Fetsi Ebosele, Ivan Brnic ve Umut Güneş'le kadrosunu güçlendirdi. Turuncu lacivertli ekip yaz transfer döneminde Mahmut Tekdemir, Emrehan İlkan, Leo Dubois, Josef de Souza, Eden Karjev, Sekou Tidiani Bangura, Mert Çelik, Daniel Aleksic, Ravil Tagir, Ahmet Tuğba ve Shao Jong-wu ile yollarını ayırırken ara transfer döneminde ise Dimitrios Pelkas, Davidson Pereira, Muhammed Arslantaş ve Berkay Özcan takımdan ayrılan isimler oldu. Rams Başakşehir geride kalan sezonda Trendyol Süper Lig'de 36 karşılaşmaya çıkarken 16 galibiyet, 14 mağlubiyet ve 6 beraberlik aldı. İstanbul temsilcisi sezonu 54 puanla tamamlarken Galatasaray'ın hem ligi hem de Türkiye Kupası'nı kazanması üzerine UEFA Konferans Ligi'ne katılma hakkı elde etti.
Kemen oyunda tuttu topu. Kemen mücadelesi sürdü, ayakta kaldı Kemen. Ceza sahası, şimdi pası Piontek çekmek istedi. Deniz aldı, çekti. Deniz açı arıyor. Deniz Türüç, Deniz Türüç direkt sekti. Crespo ve top ağlarda gol. Miguel Crespo top ağlara gidiyor. 56. dakikada gol geliyor.
Çağdaş Atan'ın idaresindeki Başakşehir Futbol Kulübü Konferans Ligi macerasına ikinci eleme turundan başlayacak. Başakşehir bu turda başarılı olması halinde 3. eleme turuna yükselecek. İstanbul ekibi söz konusu aşamadan da kayıpsız çıkarsa playoff oynayacak ve turu geçmesi halinde Konferans Ligi aşamasına adını yazdıracak.
Lucas Lima döndü Opoku. Yine uzun bir top Galatasaray savunmasının arkasına. Piontek dokundu kafayla. Kenny baktı ceza sahasına. Kenny ayağını dışıyla çevirdi. Piontek gol! Piontek! Beraberlik golünü buluyor Rams Başakşehir'de.
Başakşehir'in sezon boyunca ligde attığı 60 gol 15 farklı futbolcudan geldi. Takım maç başına ortalama 1.67 gol atarken turuncu lacivertlilerin ligdeki en skorer ismi 21 golle Polonyalı santrfor Krzysztof Piątek oldu. Tecrübeli golcü sezon boyunca tüm kulvarlardaysa 31 kez meşin yuvarlağı rakip filelerle buluşturdu.
Deniz Türüç gönderdi ceza alana doğru, yakın mesafe gol! Top ağlara gitti. Krzysztof Piątek golcü sahnede. 19. dakika Piątek.
Piątek'i 7 golle Joao Figueiredo takip etti. Deniz Türüç 5, Philip Kenny ve Yusuf Sarı da 4'er defa fileleri sarstı. Jerome Opoku, Davidson, Ivan Brnic üçer kez gol sevinci yaşarken Olivier Kemen, Miguel Crespo ve Leo Duarte 2, Ömer Faruk Beyaz, Serdar Gürler, Ömer Ali Şahiner ve Christopher Operi de birer gol kaydetti.
Deniz. Kemen yine kendini gösterdi. Olivier Kemen. Olivier Ntcham peşinde. Kemen kurtuldu Ntcham'dan, ceza alana girdi. Ortaya Piątek. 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 Hat-trick Piątek. Krzysztof Piątek durdurulamıyor yine. 3-0.
Tüm kulvarlarda ise 31 golle zirvede yer alan isim yine Piątek oldu. Figueiredo 12 kez ağları havalandırırken Deniz Türüç de 7 golle takımına katkı sağladı.
Kontra tehdidini noktalandırmış oldu. Şimdi sağ kanada pas. Deniz. Deniz'den Crespo'ya. Miguel Crespo yerden gönderdi. Gol pozisyonu, beraberlik golü. Piątek. 9. dakika 1-1 oldu. Golcü sahnede.
Turuncu lacivertli takım adına Süper Lig'de en çok süre alan futbolcu Muhammed Şengezer oldu. Milli kaleci 36 karşılaşmada 3060 dakika sahada kaldı. Şengezer'i 33 mücadelede 2619 dakika ile Piątek takip etti. Jerome Opoku da 33 maçta 2611 dakika turuncu lacivertli formayı giydi. Başakşehir'in mücadele ettiği tüm kulvarlar göz önüne alındığında 48 müsabakada 4005 dakika ile yine Muhammed Şengezer ilk sırayı aldı. Opoku 47 maçta 3797 dakika ile ikinci basamakta bulunurken Piątek de 48 karşılaşmada 3725 dakika ile 3. sırada yer aldı.
Orta geldi. Piątek!
Arka arkaya goller. Bu kez de harika bir kafa vuruşu geldi Piontek'ten. Çaresiz kaldı Kenan Periç. Birinci de geçemedi Piontek. İkinci de geçemedi Kenan Periç'i. Üçüncü de harika yere vuruyor. Oyuna girdi. Takımını öne geçirdi Piontek. 3-2.
Başakşehir Trendyol Süper Lig'in 31. haftasında deplasmanda Beşiktaş'ı 2-0 mağlup etti. Bu sonuçla birlikte de Başakşehir Teknik Direktörü Çağdaş Atan 4 büyüklere karşı Süper Lig'de 13 maç sonra ilk galibiyetini aldı. Atan göreve geldiği günden bu yana Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'a karşı oynadığı 13 Süper Lig karşılaşmasında 2 beraberlik ve 11 mağlubiyet yaşamıştı.
İşaret geldi Yusuf Sarı. Yusuf vuruyor, top ağlarda. Harika bir gol Yusuf Sarı. Yine sahne aldı. 76. dakika. Frikikten atıyor Yusuf. Enfes bir gol Yusuf Sarı'dan. Başakşehirli oyuncuların ikinci gole sevinci ekranda. Yusuf Sarı harika bir gol.
Turuncu lacivertli takımın Polonyalı golcüsü Piontek geride kalan sezonda Süper Lig'de takımının attığı 60 golün 21'ini kaydederken gösterdiği başarılı performansın ardından Katar ekibi El Duhail'e transfer oldu. 29 yaşındaki santrfor turuncu lacivertli formayla 2024-2025 sezonu gol krallığı yarışını Galatasaray'ın Nijeryalı futbolcusu Victor Osimhen'in ardından ikinci sırada tamamladı.
Philip Kenny boşluğu yakaladı. Kapatmaya çalışıyor. Samsunspor'da Benaser. Deniz'e. Deniz Türüç. Kemen'in koşu yoluna. Orta hazırlığı. Kemen çevirdi içeriye. Gol pozisyonu ve top ağlara gitti. Top ağlara gitti. 2-0 oldu sevgili seyirciler. Bir kez daha, bir kez daha Piontek.
Ziraat Türkiye Kupası'na grup aşamasında veda eden Başakşehir, Avrupa macerasına ise UEFA Konferans Ligi ikinci eleme turundan başladı. Söz konusu turda San Marino ekibi La Fiorita'yı 6-1 ve 4-0, 3. eleme turunda Gürcistan temsilcisi İberya'yı 1-0 ve 2-0, playoff turunda da İskoç kulübü St. Patrick's Athletic'i 0-0 ve 2-0'lık skorla geçen turuncu lacivertli takım, Konferans Ligi lig aşamasında mücadele etmeye hak kazandı.
Başakşehir Futbol Kulübü söz konusu süreçte sahasında Rapid Wien'e 2-1 ve konuk olduğu Celje'ye 5-1 mağlup oldu. Çağdaş Atan'ın öğrencileri deplasmanda Kopenhag'da 2-2 ve Cercle Brugge'de 1-1, sahasında da Petrocub'la 1-1 berabere kaldı. Tek galibiyetini ise Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda Heidenheim'a karşı 3-1'lik skorla elde eden İstanbul ekibi 36 takımın bulunduğu lig aşamasını 6 puanla 26. sırada bitirdi. Şimdi sağ kanattan gelecek. Başakşehir savunmada Umut kapatmaya çalışıyor orayı. Orta şansı yerden. Ceza sahası Crespo, bir anlaşmazlık. Tehlike var. Kemen harika vuruş, mükemmel gol. Harika bir gol. Oyuna girdi. Enfes bir gol attı. Takımını üstünlüğe taşıdı. Çok klas.